Şimdi başlayalım. Hücrenin yönetici molekülüne biz D N A adını veriyoruz. D N A'nın açılımı deoksiribonükleik asit. Yani yapısında deoksiriboz şekeri bulunur ve kısaca biz bunu D N A olarak adlandırıyoruz. Şimdi D N A yönetici moleküldür ve içerisinde tüm kalıtsal materyal bulunur. Yani canlının tüm kalıtsal materyali, göz rengi, ten rengi, saç rengi ya da e, kromozomu ile ilgili bilgileri, cinsiyeti ile ilgili bilgileri, tüm her şey e, D N A'sının içerisinde yer alıyor. Şimdi D N A tüm canlılarda çekirdekte bulunamaz. Çünkü çekirdeği olmayan bazı canlıları biz daha önceki yıllarda öğrenmiştik. Hatırlıyorsanız bakterilerde çekirdek yoktu. Bakteride çekirdek olmadığı için D N A bakterilerde sitoplazmada bulunur. Ama canlının hücresinin içerisinde bir çekirdeği varsa D N A çekirdeğin içerisinde bulunur. Çekirdek varsa çekirdekte, çekirdeği yoksa sitoplazmada serbest halde bulunuyor. Şimdi gelelim bunların arasındaki büyükten küçüğe ya da çoğu kaynak büyükten küçüğe diyor da kapsam ya da içerik büyüklüğüne göre inceleyelim. Şimdi kromozomla ya da ilk küçükten büyüğe doğru gidelim. Tam tersten nükleotitle başlayalım. Nükleotitler D N A'nın yapı birimleridir. Nükleotit oluşurken yapısında bir tane fosfat, bir tane şeker ve bir tane organik baz bulunur. Bakın fosfat, şeker ve organik baz. Bu üçü bir araya gelerek bir tane nükleotit oluşturur. Bir tane nükleotitin yapısında sadece bir tane organik baz vardır. Organik baz çeşitleri adenin, timin, guanin ve sitozindir. Nükleotit bu organik bazlardan hangisini yapısında bulunduruyorsa bu organik bazın ismine göre adlandırılır. Yani bu nükleotitte adenin bazı varsa adenin nükleotiti olur. Timin bazı varsa timin nükleotiti olur. Buraya kadar anlamadığınız bir şey yoksa devam ediyorum.
Yani kendi bazının ismini alıyor.
Yok hocam da ben hocam WhatsApp'tan baktım da tek bir tane ders var diye gözüküyor.
Tamam, önemli değil. Sıkıntı yok. Ders yoksa açmayız. Şimdi devam ediyoruz. Bakın, nükleotitler D N A'nın en küçük yapı birimleridir. Yani şöyle düşünün, bir binada binayı yaparken, odaları örerken biz tuğlalar kullanıyoruz. Yani tuğlaları nükleotitle benzeştirebilirsiniz. Nükleotitler bir araya gelerek genleri oluştururlar.
Genler her canlının belirli bir özelliğine ait kodların bulunduğu yerlerdir.
D N A'ları.
Yani açıklama biraz daha açmamız gerekirse şöyle söyleyebiliriz. Senin cinsiyetine ait genler şu alanda ya da senin göz rengine ait genler bu alanda ya da senin saç rengine ait genler bu alanda. Yani belirli özelliklerle ilgili bilgileri taşıyan genler bir araya geldiklerinde çift zincirli sarmal yapıda olan D N A'yı oluştururlar. D N A'da biliyorsunuz ki geçen sene öğrenmiştik mitoz mayoz konusunda kendisini eşlemeden, özür dilerim, bölünmeye başlamadan önce kendisini eşler. Bu kendisini eşleme sırasında buradaki kromatin iplikler, yani D N A'nın yapısındaki kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Bakın kromozomlar oluşurken D N A'nın etrafına özel proteinden bir kılıf sarılır. Anlaştık? Şimdi tekrar baştan hızlı bir şekilde tekrar edeyim. Nükleotitler D N A'nın yapı birimidir. Bir nükleotit oluşabilmesi için bir adet fosfat, bir adet şeker ve bir adet organik baz olması gerekiyor. Hangi organik baz varsa nükleotitin yapısında o nükleotit o bazın adına göre isimlendirilir. Yani adenin bazı koydun, adenin nükleotiti. Sitozin bazı koydun içerisine, sitozin nükleotiti olarak adlandırılır. Şimdi nükleotitler bir araya gelirken, karşılıklı olarak bağlanırken belirli bir kurala göre bağlanırlar. Yani daima adenin nükleotitinin karşısında timin nükleotiti vardır. Guanin nükleotitinin karşısında sitozin nükleotiti vardır. İşte nükleotitler bir araya gelerek belirli bir özelliğe sahip gen bölgelerini oluştururlar. Bu genler sizin bir özelliğinize ait bilgileri içerir. Bu göz rengi olabilir, saç rengi olabilir, ten rengi olabilir. İşte bu tüm kalıtsal bilgileriniz bir araya geldiğinde çift zincirli sarmal yapıda olan D N A oluşur. Bakın tekrar söylüyorum, D N A hücre bölünmesinden önce kendisini eşler. Hücre bölünmesi sırasında D N A'nın kromatin iplikleri kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluştururlar. Kromozomlar D N A ve D N A'nın üzerine sarılmış özel proteinlerden oluşur. Peki kromozomlar neredeydi? Kromozomlar eğer hücrenin çekirdeği varsa çekirdeğin içerisinde. Hücrenin çekirdeği yoksa sitoplazmanın içerisinde bulunur. Buraya kadar anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey var mı? Geçiyoruz.
Yok.
Tamam.
Şimdi geldik bu temel kavramları bir kere daha üzerinden geçip tekrar edelim. Sınav sorunuz olacak bu. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi D N A'nın kalıtım birimlerine bakın, kalıtım birimi yani senin özelliklerin, saç rengin gibi, göz rengin gibi, cinsiyetin gibi, ten rengin gibi kalıtım birimlerine biz gen adını veriyoruz. D N A'nın yapı birimi ise nükleotit olarak adlandırılır.
Kromozom. Ha, nükleer.
Bakın bu ikisini lütfen birbirine karıştırmayın. Bu ikisini ben size sınavda soracağım. Yapı birimi nükleotit, kalıtım birimi gendir. Şimdi çekirdek içerisinde bulunan kalıtsal yapıların kapsam veya içerik çeşitliliğine bağlı olarak büyükten küçüğe doğru sıralanması. Şimdi az önce söylediğiniz kodlamalar burada geçerli. Mesela kod gen diyebilirsiniz ya da kedi geni diyebilirsiniz. Buradaki sessiz harflerden kromozom en büyüğümüz, ardından D N A, sonra gen ve en küçüğü nükleotit şeklinde sıralanır. Bu sıralama da önemli, bilginiz olsun. Bu da soru olarak karşınıza gelecek. Şimdi D N A için biz çift zincirden oluşuyor dedik. Şu birinci zincir, şu ikinci zincir. D N A çift zincirden oluşuyor ve bu zincirlerde nükleotitler belirli kurallara göre birbirleriyle bağlanıyorlar. Şimdi dikkat ederseniz zincire fosfatlardan bağlı nükleotitler. Nükleotitler de birbirlerine karşılıklı olarak zayıf hidrojen bağı dediğimiz bağlarla bağlıdır. Bakın burada adeninle timin arasında iki tane kesikli çizgi görüyorsunuz. Aşağı, aşağı tarafta şurada göstereyim. Guanin ve sitozin arasında üç tane kesikli çizgi görüyorsunuz. Buradaki bu kesikli çizgiler bu nükleotitleri bir arada tutmaya yarayan zayıf hidrojen bağlarıdır. Adenin ve timin arasında iki tane, guanin ve sitozin arasında üç tane zayıf hidrojen bağı vardır. Ve e, bu nükleotitler birbirlerine bağlanırken daima bir kural vardır. Bu kurala uyarlar. Bu kural adeninin karşısına timin gelir, guaninin karşısına sitozin gelir.
Timin.
Bakın sitozini bazı kaynaklarda S harfiyle görebilirsiniz, bazı kaynaklarda C harfiyle görebilirsiniz. İkisi de aynı şey. Anlaştık?
Hocam ben genellikle C görüyorum.
Önemli değil. Bak söylüyorum ya, bazıları S verir, bazıları C verir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Aynısı ikisi. Sor Yiğit.
Hocam siz şey daha demin büyükten küçüğe şey yaptınız ya, kromozom, D N A, gen falan.
Evet.
Hocam o zaman kromozom şey e, yönetici molekül oluyor değil mi?
Hayır, yönetici molekül D N A'dır. Kromozom zaten her zaman yok aslında. Kromozom hücre bölünmesi esnasında oluşan bir yapı.
Yani kromatin iplik halinde hücre bölüneceği zaman bu kısalıp kalınlaşıyor ve etrafına bir protein kılıf sarılıyor. Kromozomu oluşturuyor. Yönetici molekül dediğinde aklına kromozom gelmeyecek. D N A gelecek. Anlaştık mı Yiğit?
Tamam hocam, pardon.
Şimdi
Hı hı.
Tamam.
tekrar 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 üzerine basarak söylüyorum. Bir tane nükleotit oluşturmak istiyorsan fosfat alacaksın, şeker alacaksın ve bir tane organik baz alacaksın. Yani her nükleotitin içerisinde sadece bir tane organik baz vardır. Şimdi nükleotitteki şeker deoksiriboz şekeridir. Bu da bir ek bilgi. Devam edelim. Bakın dört farklı organik baz çeşidi görüyorsunuz ekranda. Adenin, timin, sitozin ve guanin. Yani dört farklı nükleotit çeşidi vardır. Şimdi hepinizde, yani ben de dahil, hepimizde bu dört tane nükleotit çeşidi var. Yani hepimizdeki nükleotit çeşitleri aynı. Ama bizlerin kalıtsal olarak birbirimizden farklı olmamızı sağlayan şey bu nükleotitlerin sayılarının ve dizilişlerinin birbirinden farklı olması. Tekrar söylüyorum. Tüm canlılarda bu dört çeşit nükleotit var ve bu dört çeşit... <laughs> Çocuğum geldi de bir an konuşamadım. Ee, tatlım, tabii. Şimdi bu dört çeşit nükleotit hepimizde aynı, ancak bu nükleotitlerin sayıları ve dizilişleri, yani sıralanışları birbirinden farklı. Yani bizim kalıtsal olarak birbirimizden farklı olmamızı sağlayan olay bu. Geçen seneden hatırlarsınız, mayoz bölünmede bir parça değişim dediğimiz olay vardı. Karşılıklı olan kısımlar yer değiştiriyordu. İşte buradaki nükleotitlerin sayıları ve dizilişleri bu sayede farklı oluyor. Yani kalıtsal çeşitliliğe neden oluyor. Şimdi bunun üzerinde neden duruyorum? Çünkü sorularda bu çıkıyor. Bakın iyi dinleyin. Şu, şu şekilde sizi tuzağa düşürmeye çalışacaklar. Tüm canlılardaki nükleotit çeşitleri aynıdır. Ancak bir ifade daha söyleyeyim. E, tüm canlılarda dört çeşit nükleotit görülür. Doğru. Her nükleotitte dört çeşit organik baz vardır. Yanlış. Her nükleotitte sadece bir tane organik baz bulunur. Anlaştık. Geçiyoruz. Biraz sonra e, pekiştirme etkinliklerinde zaten bunlar üzerinde duracağız.
Hocam,
Söyle Ali.
ya, hocam adeninin yanında iki tane o beşgen var hocam. Ama timinde bir, bir tane var. O yani iki tane mi oluyor?
Evet. Yani şunlar bunların bilimsel gösterimi.
Adenini iki tane çokgen olarak gösteriyorsun.
Ha, tamam hocam.
Timini bir tane çokgen olarak gösteriyorsun.
Ha, tamam hocam.
Tamam. Tekrar e, üzerine basarak bir kere daha söyleyeyim.
Anladım.
Bu çıkmayabilir ama adenin ve timini bir arada tutan şey zayıf hidrojen bağlarıdır. Adenin ile timin arasında iki, guanin ve sitozin arasında üç tane zayıf hidrojen bağı vardır. Şimdi görüntüde gördüğünüz bir elektron mikroskobuyla elde edilen gerçek bir D N A görüntüsüdür. Devam edelim. Şimdi D N A moleküllerinin yapı birimine biz nükleotit demiştik. Nük- nükleotitler az önce de bahsettik.
Nükleotit.
Yapısında organik baz, şeker ve fosfat bulundurur. Dört çeşit organik baz var. Hangi organik bazı alıyorsa o organik bazın ismine göre adlandırılıyor. Şimdi şekilde gördüğünüz gibi D N A'mız iki tane iplikten ve birbirine dolanmış şekilde sarmal bir yapıdan oluşur. Dolayısıyla bu nedenle biz D N A için ikili sarmal adını da kullanırız. Şimdi ikili sarmal oluşurken daima adeninin karşısına timin gelir. Guaninin karşısına da sitozin gelir. Bakın bu şu demektir. Bir D N A molekülünde sağlıklı bir insan için konuşuyoruz. Adenin sayısı kadar timin sayısı vardır. Guanin sayısı kadar sitozin sayısı vardır. Bakın detaylı hesaplamalara girmeyeceğiz. Detaylı hesaplamalar bizim müfredatımızda yok. Dershanelerde bunu görebilirsiniz. Ama e, size yıl sonunda yapılacak merkezi sınavda bunlar çıkmayacak. E, detaylı hesaplama yok. Sadece şunu bilmeniz yeterli. Bir D N A molekülünde adenin sayısı kadar timin vardır. Guanin sayısı kadar sitozin vardır. Toplam nükleotit sayısı şeker sayısına ve fosfat sayısına eşittir. Anlaştık? Bu bilgileri bilmeniz yeterli sizin için. Şimdi D N A ile ilgili bilgilerimizi bir kere daha gözden geçirelim. D N A hücredeki yaşamsal faaliyetlerimizi yönetir. Canlıların kalıtsal yapısını belirler ve kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını ve bireyde ortaya çıkmasını sağlar. Bu özellikleriyle üremede ve kalıtımda görev alır. E, hatırlıyorsanız üreme gerçekleşmeden eşeyli olan canlılarda ve eşeysiz olan canlılarda D N A kendisini eşliyordu. Şimdi bir tane örneğimiz var. Örneğimizi birlikte yapalım. Nükleotitler hangi yapıya göre isimlendirilir demiş. Nükleotitler yapısındaki organik bazlara göre isimlendirilir. Yani yapısına hangi organik bazı koyuyorsan nükleotit o adı alır. Sitozin koydum, sitozin nükleotiti oldu. Defalarca tekrarlıyorum ki iyice pekişsin, aklınıza kazınsın.
Şimdi şekilde gördüğünüz bir, iki, üç, dört, beşgen neyi sembolize eder diyor. Bu şekeri sembolize eder. D N A'da bu deoksiriboz şekeriydi. Her nükleotitte hangi yapılar mutlaka bulunur? Her nükleotitte mutlaka bir tane fosfat olması gerekiyor. Bir tane deoksiriboz şekeri olması gerekiyor. Bir tane de organik baz olması gerekiyor. Ama organik bazın hangisi olacağı kesin değil. Adenin koyarsan olur. Timin koyarsan olur. Sitozin koyarsan olur. Guanin koyarsan olur. Ama e, şöyle bir ifade, bir nükleotitte mutlaka bir organik baz vardır. Doğru, ama bir nükleotitte mutlaka adenin bazı vardır ifadesi yanlış bir ifadedir. Hangi yapılar bir araya gelerek D N A molekülünü oluşturur demiş. Şimdi yapı birimi D N A'nın nükleotitlerdi. Nükleotitler bir araya gelerek genleri oluştururlar. Genler de bir araya gelerek D N A'yı oluştururlar. Yani baktığımızda D N A'nın yapı birimi nükleotitlerdir. Yani nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi etkinliklerimiz var. Okuyun hemen. İlk söz alana söz vereceğim. Ali okumadan el kaldırma. Cevabı bul bir önce.
Hocam biliyorum hepsini ama.
Evet. Egecan.
Bakıyorum hocam.
Evet.
D N A'nın yapı biriminde nükleittir. Doğru.
Doğru. Peki kalıtım birimi deseydi?
Her yanlış.
Kalıtım birimi neydi?
Nesilden nesile aktarılır.
Şey, kalıtım birimi neydi D N A'nın?
Gen.
Gen. Aferin. Evet, buraya geldik.
Her nükleotit
Yiğit, ikinciyi sen yap.
o
Her nükle, nükleotitte dört çeşit organik baz bulunur.
Her nükleotitte.
Hocam yanlış.
Yanlış. Pardon. Neden? Çünkü bir tane fosfat olacak, bir tane şeker olacak, bir tane organik baz olacak. Yani her nükleotitin yapısında sadece bir tane organik baz var. O zaman buraya geldik. En son Gökçe, sendeyiz.
D N A'nın yapısındaki fosfat ve şeker sayısı her zaman birbirine eşittir. Değil.
Şimdi D N A'nın yapısındaki fosfat. Şimdi bir nükleotit için bir tane fosfat, bir tane şekere ihtiyacımız yok mu? Evet. O zaman D N A'da kaç tane nükleotit varsa o kadar fosfat, o kadar şeker vardır.
Anlaştık? Yani bu doğru. İkinci sorumuz, okuyun bakalım. Egecan ve Gökçe, size söz verdiğim için sizi geçiyorum. Hisar.
Ee, hocam e, hücrelerin yönetici moleküldür. Doğru.
Güzel.
Tüm hücrelerde çekirdekte bulunur. Doğru.
Şimdi bak, tüm hücreler diyor. Burada bir e, sıkıntı var. Yani
Ha, yanlış hocam.
Yanlış hocam.
Ee, yanlış.
sorularda, evet sorularda e, genel ya da özel bir şeyden bahsediyorsa lütfen biraz daha dikkatli düşünün.
Tüm hücrelerde bulunmaz. Çekirdeği anlam.
Tüm hücrelerde diyor. Tüm hücrelerde dediğiniz gibi çekirdek olmadığı için bakteri gibi canlılarda mesela.
Bazı hücrelerde sitoplazma bulunur.
Bakterilerde sitoplazmada.
Güzel. Sitoplazmada bulunur. O yüzden bu yanlış. Güzel. Üçüncüsü,
Her D N A bir çeşit nükleotit içerir. Bu doğru.
her D N A bir çeşit nükleotit içerir. Şimdi bizim D N A'mız şöyle
Bir çeşit iki, iki de oluyor, üç de oluyor ama.
çift zincirli sarmal yapıdaydı. Bunun içerisinde sadece adenin mi var?
Hayır,
Yok hocam, ben
Dört tane yok mu?
iki var.
şey olarak yani.
Timin var, guanin var, sitozin var.
Güzel.
Dört tane yok mu hocam?
Dört tane var. Şimdi Hisar, senin karıştırdığın ne biliyor musun?
Evet.
Her nükleotit bir çeşit organik baz içerir. Sen onunla karıştırdın. Tamam.
Hı.
Ama D N A yazıyor.
Evet hocam.
D N A'da adenin de var, timin de var, guanin de var, sitozin de var. Yani bir D N A'nın içerisinde dört çeşit nükleotit vardır. Ve şunu da söylemiştik hatırlıyorsanız. Bizim hepimizdeki nükleotit çeşitleri aynıdır.
Hocam ben bu soruları S S alıyorum.
Ancak e, bunların sıraları ve dizilişleri birbirinden farklı olduğu için kalıtsal olarak biz birbirimizden farklıyız. O zaman ne oldu bu? Bu da gitti. Yalnız bir.
Sadece bir.
Şimdi gelelim D N A'nın kendini eşlemesine. Şimdi bazı kaynaklarda görürsünüz diye veriyorum. Buna biz replikasyon adını da veriyoruz. Replikasyon demek kopyasını oluşturmak. E, hatta günlük hayatta da belki karşınıza çıkıyordur. Ayakkabılar ya da saatlerde replika derler. Birebir taklit, birebir kopyasıdır. Şimdi burada D N A'nın kendini eşlemesi olayı nasıl gerçekleşiyor? Biz daha önceden bunun hücre bölünmesinden önce gerçekleştiğini öğrenmiştik. Yani bu hücre bölünmesinin bir habercisidir. Burada D N A'nın iki zinciri ayırıcı enzimler aracılığıyla birbirinden ayrılır.
Şurada gördüğünüz gibi iki zincir birbirinden ayrılır. Sonra sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler gelerek uygun yerlere eşleşir. Buradaki uygun yerle kastımız adeninin karşısında daima timin, guaninin karşısında daima sitozin bulunur.
Sitozin.
Eşleşme tamamlandıktan sonra oluşan yeni D N A'lar ilk başlangıçtaki D N A ile birbirlerinin tıpatıp aynısıdır. Geçelim. Şimdi bununla ilgili bir tane animasyonumuz var. Hemen animasyonumuz açılsın. Şimdi animasyon açılmıyor. O yüzden şuradaki etkinliğe geçelim. Şimdi D N A kendini eşlerken ne dedik? Sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine gelir ve uygun yerlere yerleşirler. Şimdi eğer bu yerleşme sırasında bir hata ortaya çıkarsa, şimdi kural neydi? Adeninin karşısında daima timin vardı.
Timin.
Guaninin karşısında daima sitozin vardı.
Sitozin.
Şimdi yazdım buraya. Buraya geldim. Mesela adenin yazdım. Şimdi burada eşleşmede bir hata var. Doğru mu? Evet.
D N A bu hatayı düzeltebilir hocam.
Doğru.
Şimdi şurada bir hata var. Normalde guaninin karşısında sitozin olması gerekiyordu. Ya da şimdi adeninin karşısında timin olması gerekiyordu. İki tarafta bir hata var. Yani bir hatalı. Bunu D N A molekülünün içerisinde bulunan moleküller, tanıyıcı, tanılayıcı moleküller orijinal haline bakarak tespit ederler. Yani buradaki, bir saniye oraya geleceğiz.
Ama hocam ikisi de yoksa yapamazlar.
Acele etmeyin. Buradaki hata tespit edilip onarılabilir. Yani bu hatayı onarabilirsin. Ya da eşleşme sırasında eşleşme gerçekleşirken herhangi bir kısımda boşluk kalırsa tanılayıcı molekül buradaki hatayı tespit edip buradaki boşluğu doldurabilir.
Hocam sesiniz gitti.
Bu da onarılabilir. Ama eşleşme sırasında eşleşmeyi yapalım. Eşleşme sırasında karşılıklı iki zincirde boş kalırsa buradaki hatalar tespit edilemez.
Onaramaz.
Dolayısıyla buradaki üçü de mutasyon ama.
O da mutasyon olur.
Yani sadece üçüncüsü mutasyon değil.
Ama hocam ikisi düzeltilip, hayır hocam mesela o sonuncusunda tuhaf, çok tuhaf oluyormuş.
Tamam bak düzeltilebilir.
Öyle duydum.
Ama şimdi kaçırdığın nokta şu.
Düzeltilebilse de bu da mutasyondur. Yani mutasyonun genel tanımı nedir biliyor musun? D N A dizilişindeki hatadır. Sonuçta bu düzeltilebilse de bir hata mı? Hata. O zaman bu mutasyondur.
Hata hocam.
İkincisi de mutasyondur. Üçüncüsü de mutasyondur. Ama üçüncü mutasyonda karşılıklı zincirlerde nükleotitler verilmediği için bu tespit edilip düzeltilemez. Yani karşılıklı zincirler boşsa buradaki mutasyon tedavi edilemez. Anlaştık? Ee, bunu
Ha, hocam yani bir ve ikideki kalıcı değil, üçteki kalıcı gibi bir şey.
doğru tedavi edilebilir, çözülebilir ama üçteki tedavi edilemez, çözülemez. Yani ne olduğunu bilmiyoruz onun. D N A molekül, D N A'nın içerisindeki tanımlayıcı moleküller bunu tespit edip çözemezler. Anlaştık mı? Geçiyorum.
Tamam hocam.
Şimdi burada D N A'nın kendini eşlemesi sırasında neler gerçekleşiyor karışık olarak bize verilmiş. Şimdi biz şunu biliyorduk. İlk önce e, bu D N A'mız çift zincir sarmal yapıda. Bu D N A'nın zincirleri birbirinden ayrılacak. Yani fermuar gibi açılacak ve iki zincir birbirlerinden ayrılacak. O zaman birinci gerçekleşecek olan olay burası. Şimdi e, bunlar ayrıldıktan sonra iki tane iplikçiğimiz oluştu bizim.
Çalışır.
Bu iplikçiklerde boş kalan yerler sitoplazmadan serbest halde bulunan nükleotitler gelerek bu boş yerleri dolduracak.
Ayrılan ayrı,
Şimdi dol...
Hocam ayrılan ip, iplikçilerin oraya. Evet üç.
Efendim?
Ben hayır üçü diyecektim de tam.
Tamam. Şimdi e, iplikçikler doldu. Yani boş olan yerler uygun nükleotitlerle doldu. E, bu saatten sonra bizim iki tane yeni D N A molekülümüz oluştu. E, bu D N A molekülleri birbirinin tıpatıp aynısı. Bölünmeye başlamadan önceki D N A'nın da tıpatıp aynısıdır. Yani sonuç itibariyle kendisinin kopyasını oluşturdu. Şimdi hızlı bir şekilde yapayım ben. Böyle sorular gelecek karşınıza ki bunu daha önceki yıllarda L G S'de sordular. Ben size e, sonraki dersimizde L G S'deki şeylerini ekleyeceğim. Şimdi aşağıdaki zincirleri verilen D N A'ları bir tamamlayalım. Adenin karşısına timin gelecek. Adenin gelecek, sitozin gelecek, sitozin, guanin, sitozin, adenin, adenin. Yani boş bulduğunuz yere uygun kurala göre yerleştiriyorsunuz. Adenin varsa karşısına timin, guanin varsa karşısına sitozin. Anlaştık?
Basit.
Evet hocam.
Evet hocam.
Zor bir zor bir
Anlaştık hocam.
O basit hocam zaten.
tarafı yok. Genellikle böyle sorular gelecek. Boşlukların doldurulması istenecek sizden. Boşlukları hemen doldur. Guanin karşısında sitozin var. Adenin karşısında timin.
T. Timin.
Sitozinin karşısında guanin.
Guanin.
Buraya da adenin gibi. Diğerini yapmıyorum. Ee, süremiz çünkü azaldı.
Adenin.
Hocam bir dakika kaldı.
Yaparız hocam bir dakikaya ya.
Tamam. Ee, burada noktalıyoruz dersimizi. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz.
Hocam bir dahaki dersimiz yok.
Bir dahaki dersimiz dediğim yavrucum yarın yok mu?
Evet hocam. Görüşürüz.
Yarın. Yarın var.
Yarın var ya bugün.
Tamam.
İlk var mı lütfen ya?
Yarın e, makyajlarınızı tazeleyin. Kameralarınızı açtıracağım. E, son bir şöyle kameralı dersler işleyelim size son hafta. Bir bakalım sizi göreyim.
Tamam hocam.
Böyle boşluğa konuşuyormuş gibi oluyorum. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hadi size iyi dersler.
Tamam hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
İyi günler hocam.
Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Bay bay.
Bay bay.
Ben çıktım, bye.
İyi günler hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Bye hocam.